Evet arkadaşlar, ben Akıllı Senleri yalan söylediğimiz 5 tane videosuyla beraber isterseniz hemen başlayalım. Evet Emre, bugün ödevini yaptın mı bakalım?
Hayır.
Neden yapmadın?
Elektrikler kesildi.
Mum yok muydu evinizde?
Yalancıdan yasladım onu söner.
Lan! Lan kendini kandırdı. <laughs> Ama ödevini yapmadın. Ödevini yapmayan Emre'nin sonu çat, çut. Ah, ah, ah. Bölüm 2. Evet çocuğum, ben hastaneye gidiyorum. Al şöyle liraya kendine tavuk döner falan bir şeyler al. Ben bak sakın abur cubur alma. Ben hemen geri geliyorum.
Oo, bu kadar abur cubur ne acaba? Hepsini alayım.
Çık çık çık. Geldim. Evet, tavuk döner aldın mı? Aldın mı? Lan ne dip dip bakıyor. Lan! Abur cubur almış bu. Şu, ah. Ah. Kafanı kırdım. Ha ha ha. Bölüm 2. Evet Emre. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Var mı? Ne?
Var.
Yok mu? Veli toplantısı yok mu? Hani sizin öğretmen vermiş bir sürü eksiğim var. Lan. Bakma oğlum bana bak. Lan bana da bakma. Bölüm 3. Evet Emre. Bütün sitedeki çocuklar dövsün ya. Ya bak dövme.
Dövmedim.
Lan.
Hayır hayır.
Lan. Lan baksana her yerin çizik, ağzın burnunu kırmışlar lan. Lan bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Evet arkadaşlar, söylediğimiz 5 an. Evet çocuğum, tenis oynamak ister misin?
Evet. Hayır.
Lan ne hayırı, sen bahçede tenis oynamıyor muydun?
Oynamıyordum.
Lan bana yalan söyleme. Peki tenis hiç denemek ister misin?
Evet.
Al sana tenis. Evet arkadaşlar, yalan söylediğimiz 5 an videosuyla beraber. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bunun gibi 5 an videolar için kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Allahu Ekber. Lan gerçekten acıdı ama gerçekten yere düştüm, özür dilerim. Ve bay bay. Özür dilerim, yanlışlıkla videoyu durdum ve bay bay. Lan batiremedim ve bay bay.